SpaceClaim'de montaj bölümündeyiz. Rigid ve gear komutlarını, dişli ve sabitleyici komutları ve montajın başka özelliklerini göreceğiz. Montaj sayfasında parça oluşturmayı da göreceğiz. Şimdi biz belli bir montajımız var şu an elimizde. Bu montajın zaten ilişkileri mevcut. Bizim eksiklerimiz var. Dişli ilişkisi, rigidlik ilişkisi vereceğiz bu montaj üzerinde. Bu arada biz şuradaki structure'daki sayfaları tek tek açmak yerine üzerine gelip sağ tıklayıp Expand All dersek montajımızın isminin üzerine gelip tamamını açacaktır. Hiçbir şekilde benim tek tek uğraşmama gerek yok. Yine montaj adımızın üstüne gelip sağ tıklayıp Collapse dersem de hepsini tamamen toplar. Şuradaki artıya basıp da şöyle listeyi tekrar görebilirim. Şu anda Gear 1'i seçiyorum bakın. Move dedim. Bu dişlim tek başına hareket ediyor. Benim istediğim ise şu yüzeyle birlikte hareket etmesi. Yani şu ikisinin birlikte rigid olması, tek bir parça olması. Bunu yapacağım şimdi. Birinci ve ikinci olarak iki parçanın yüzeylerini seçtim ve az önce inaktif olan, kullanılamayan rigid komutum aktif hale geldi. Şimdi rigid dedim ve ben bu ikisi arasında kilitleme işlemi yapmış oldum. İki yüzey artık bu şekilde sabit kalacak. Şimdi ben tekrar gear komutuna gelip move'dayken şunu döndürüyorum. Bakın ikisi birlikte hareket ediyorlar. Ve birinci rigid işlemim bitti. İkinci olarak şu eksenle şu dişli arasında bir sabitleme vermek istiyorum. Şöyle yaklaşıyorum. Şu çizgi ve pardon, select komutundayken şu çizgiyi seçtim. Gelip de şu silindirimin eksenini seçtim. Kontrol tuşlarına basarak. Şimdi ben orient dedim ve artık bu silindirimle şu dişlinin çizgisi arasında belli bir paralellik ilişkisi var. Oryantasyonlarını ona göre yapacaklar. Şimdi de dişli ilişkisi verelim. Dişli ilişkisi için ben gelip şu diş olarak gösterilecek yan yüzeyi, silindir yüzeyini seçtim. Kontrol tuşuna bastım. Diğerinin yine silindir yüzeyini seçtim. İki yüzeyim seçili. Gelip gear komutuna girdim ve artık bunlar arasında dişli ilişkisi var. Aynı zamanda tanjantta dersem ikisi birbiri üzerine teğet olacaktır. Şöyle gear'ın altını açarsam hem dişli hem tanjantlık ilişkisi olduğunu da görebiliyorum. Şimdi ben ne yapmış oldum bakalım. Yine gear 1'i çevirelim. Seçtim. Move komutuna girdim. Parçamı çeviriyorum. Bakın hepsi birbiriyle ilişkili olduğu için ben bir mekanizma oluşturmuş oldum aslında.
Geldim ben slider'ı hareket ettiriyorum. Bakın ilişkili olduğu için birbirlerine göre hareket ediyorlar. Bu şekilde hem montaj ilişkisi verebilir hem de mekanizma oluşturabilirim. Şimdi montaj ortamındayken eksiğimiz var. Başka bir parça daha çizeceğiz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şu montaj başlığımızın üzerindeyken sağ tıklayıp New Component dediğim zaman bakın yeni bir parça ismi geldi. İstersem isim de verebilirim. Artık ben yeni bir çizim yaptığımda direkt bu parçanın altına solid olarak eklenecek. Bu işlemi yaparken de bakın az önceki renklerini kaybetti diğer parçalar. Çünkü şu anda ben yeni bir parça çizeceğim için bunlar kilitli hale geldi. Geldim ben sketch çiziyorum. Şöyle buraya bir katılama yaptım. Bu solidim yeni component'ımın altında. Diğer solidlerim hiçbir şekilde etkilenmiyor. Peki ben bu solidleri tekrar nasıl aktif hale getireceğim? Şu montajımın üzerine sağ tıklayıp Active Component dersem bakın bütün montaj tekrar aktif hale geldi. Bunun gibi belli bir parçayı sadece aktive edip diğerlerini deaktive edebilirim. Ben gelip de örneğin şu slider'ımı sağ tıklayıp Active Component dediğim anda bu sefer az önce çizdiğim küp dahil olmak üzere hepsi inaktif hale geldi, renkleri soldu ve sadece şu parçam aktif halde. Bu parçamla ben şu an istediğim işlemi yapabilirim. Normalde de yapabilirdim ama şu an sadece bunun üzerinde işlem yapabilirim. Gelip de ben şunun üzerine mesela pull butonunu kullanmaya çalıştığımda hiçbir şekilde kullanamadığımı, diğer parçaların kilitli olduğunu görüyorum. Bizim eğer şu işlemi başka bir sayfada yapmaya ihtiyacımız varsa gelip de sağ tıkladıktan sonra Open Component diyebiliriz parçamın üzerine. Dediğim anda yeni bir bakın sayfayı açacaktır. Montaj sayfamda değişen bir şey yok. Aynı şekilde duruyor. Yeni bir sekmede yeni bir şekilde parçamı açıyor. Gelip de ben burada değişiklik yaptığımda montaj sayfasına geri dönüyorum. Bakın buraya hemen yansır. Veya bunun üzerinde değişiklik yaparsam da slider'ımın üzerine bakın ne kadar değişiklik, yer değişikliği yaptığımı dahi göstermek üzere değişiklikler birbiri üzerine yansıyor. Yapmam gereken şey sağ tıklayıp parçamın üzerine Open Component demek ve yeni bir sayfada açmak olacaktır. SpaceClaim'de ileri montaj özelliklerini gördük. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.